Hasta ana karakterimiz fakir kendi evine doğru yola çıkıyordu. Ve az sonra gördüklerinden habersizdi. La yatak yapmayı unuttum. Neyse köylülerden birisinden rica ediyorum. Yatağı alabilir miyim çocuk? La yatağı yuttum. Yo. Çocuk, senin oyuncu bana yatak getir. Tamam, sağ ol. Neyse uyuma. Çocuğun yatağını kendi evime de bir tane yatak alayım. İki tane yatak varmıştı. Of. Evi de bir türlü geçindiremiyoruz ki. Aa, evimin içinde gizli bir geçit var. Girsem mi acaba? Arkadaşlar, bizim orta durumlu fakirimiz, fakir karakterimiz gizli geçide girse mi girmese mi siz karar verin. Girsin diyenler girsine tıklasın. Girmesin diyenlerse girmesine tıklasın. Yani bir yerde tıklasın. Girsin diyenler girsin videosuna tıklasınlar. Girmesin diyenler de aynı şekilde.